Ay.
Vay be.
Ay vay anam ne güzel köşkmüş, tıpkı filmlerdeki gibi.
Hadi pembeciğim bitirelim şu can sıkıcı işi bir an önce. Hadi. Hadi hadi.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, sizi bekliyorlar. Siz salona geçin, ben geldiğinizi haber vereyim.
Hadi beter geçelim bari. Anam ne zengin aileymiş bunlar, hizmetçiler filan.
Birbirine karışmış bir oğulları var mıdır acaba?
Hı.
Ah! Evet. Tükürüp çok kıyak olur, ondan söyledim.
Lütfen oturun.
Gelişmelerden dolayı bizler de şok olmuş durumdayız. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz.
Hı hı. Ya, vallahi Allah kimseye göstermesin. Yani siz şey ettirince biz de şey yaptırdık.
D N A testi yaptırdık diyor.
ha, Yaptırdık.
Siz haklıymışsınız. Sultanın biyolojik annesi sizmişsiniz.
Hepimiz için zor bir durum. Bizim derdimiz bugüne kadar canımız gibi baktığımız kızımız Ebru'dan kurtulmak değil.
Kesinlikle. Ama bir yandan da bir yerlerde canımdan kanımdan olan bir yavrumun olduğunu bilmek... Onu koklayamamak, bağrıma basamamak.
Tabii tabii.
Peki anam şimdi ne yapacağız şimdi biz ne yapacağız? Kızları değiş tokuş mu yapacağız?
Biz şöyle düşündük.
Ha.
Bırakalım buna kızlarımız kendileri karar versinler.
ha.
Vallahi ben gerçek annemle birlikte olmak, onu tanımak isterim.
Eğer kendisi de kabul ederse biz de Sultan kızımızı tanımak isteriz.
Anam şimdi bu kız, yani kızım demek istiyorum. Böyle zengin bir yerden çıkıp benim benim fukara evimde yaşayabilir mi?
Ebru'nun üstüne kayıtlı bir araba ve bir evimiz var zaten. Sıkıntı yaşamasına müsaade etmeyiz.
Oh güzel. Güzel. Başka neleri var üstüne kayıtlı?
Kız ana.
Canım.
Ay pardon yani Pembe abla.
Aç.
Bugüne kadar bana çok emeğin geçmiştir. Hakkını helal et.
Üf, helal olsun kızım Sultan. Neyse dur şimdi. Dur şimdi bir araba bir şey mi dediniz? Ev ev. E, devam.
<laughs> Merhabayın. Aileye yeni katılan kızımıza bir hoş geldin diyelim dedik.
Hoş bulduk.
Hoş geldin
Hoş geldin.
Sağ olun.
Yeni kızınız hayırlı olsun Pembe abla.
Sağ ol kızım.
Sultan ablam bir daha hiç gelmeyecek mi anne?
Hmm. Gelir kızım gelir. Bayramda seyranda falan gelir.
Ben senin gerçek ablanım. Şey neydi adın?
Ben Sultan ablamı istiyorum ya. Of.
Çocuk işte kızım. Alışır alışır vallahi. Bak orada üstü. Onun da akrabalığın olmuyor. Memnundur kendisi, bizden yaşıyor.
Yalnız Pembe abla sen de kız çeşitinin hepsi de güzel oluyor yani.
Hı.
Maşallah var ha. <laughs>
Ne bakarsın lan kızıma? Sultandan sonra esas kızımdan da oynaşmaya kalkarsan o kafanı senin kırarım ha.
Aman be.
Merak etme anneciğim. Benim çulsuzlarla hiç işim olmaz.
Allah Allah.
Aferin. Bak aklı başında kızdır. Fukaralarla hiç işi olmaz.
Kız Ebru, azıcık kendinden bahsetsen hani biz de tanısak seni. Mesela nelerden hoşlanırsın, neleri seversin?
Vallahi en sevdiğim renk yeşil. Dolar yeşili.
Hı.
Uğurlu sayım bin. Bin doların bini ama.
Ha, maşallah.
Vallahi parayla saadet olur diyenlerdenim. Yeter ki miktarı çok olsun.
Maşallah. Anam bu benim aynımdır. Beter valla. Benim şeylerimi aynen almış. Ne diyorlar ona, yengen miydi lan?
Ha?
Gen gen pembeciğim.
Ha gen gen ha gen.
İnanmıyordum ama hakikaten seni kızımış bu pembe.
Vallahi.
Ah, anam. Sultan hiç bana benzemezdi. O servet düşmanıydı. Bir de derdim ki zaman zaman bu kız kime benziyor acaba? Meğersem benim kızım değilmiş. Çok şükür gerçek kızımı buldum. Al kızım. Ben bu çekirdeği severim çok. Ye kızım, ye tükür yerleri. Ha, tükür. Ha. Tükür böyle. Hı. Hı. Ha, aferin. Ha. Hı. Gördünüz mü, aynı benim gibi çıtlar çekirdeği.
Al bakayım üstünü. Al.
Kız oyna biraz be.
Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına. Aman onu kelle, kelle, gel beni biraz yelle. Aman onu kelle, kelle, gel beni biraz yelle.
Kız güzel oyna.
Anam, kız hakikaten de öz kızıma. Dansözlere iyi alatura parası yapıştırıldığını duyunca hemen giydi dansöz kıyafetini, fırladı ortaya.
Ah, pardon.
Oh! Bu ne be? Sultanın yarısı kadar dans edemiyor bu kız.
Merak etme patron, hemen öğrenir. Roman kanı taşır ne de olsa. Kızım Ebru, öyle şey gibi baso yutmuş gibi durma, kıvırt acık kıvırt kızım.
Ah, tamam.
Ha, salla popoyu salla.
Aa Sultan ablam geldi.
Kız Fatoş.
Aa Sultan kız hoş geldin. Salla kız.
Pembe abla.
Sultan hoş geldin.
Hoş bulduk. Akşam evde sıkılırdık. Dedim anamı babamı alayım da şöyle bizimkileri dinlemeye gidelim.
Çok iyi etmişsin be Sultan.
Anam, hoş geldin ex kızım benim. Ay.
Hoş bulduk Pembe abla. Fatoş gel kız bayılsana.
Allah! Allah! Saç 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 be Sultan.
Saç sultanım saç. Bildiğin yerde çok var nasıl olsa onlardan saç.
E bu tarafta ter dökerdim. Bu tarafta olmak da güzelmiş. <laughs> Allah!
Menekşe gitti, hayatını kurtardı kızım. Bir de hayırlısıyla bu yeni kızım Ebru'ya zengin bir koca bulursam artık, artık bana şeyde ölüm yok yani.
Ay, ay deli karı. Eme başladın mı buna da zengin koca aramaya? Ay bir dur be. Dün bir bugün iki.
Sultan, ay canım benim. Nasıl oldu bu iş hiç anlayamıyorum.